Kardeşimin odasına geldim. Ha ha ha, ona hiç unutamayacağı bir şaka yapacağım. Şu battaniyesini kaldırayım. Şu fareyi koyayım. Bu oyuncak fare uyumaya geldiğinde onu görünce çok korkacak. Ha ha ha. Ay çok geç oldu. Uyuyayım en iyisi. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ah, bu ne? Abla! Kardeşim çok eğlenceli değil mi? Abla bu ne? Yatağımda bir şey var. Ya kardeşim şaka yaptım ya. Oyuncak fare o sonuçta, ne olacak ki? Abla neden böyle şakalar yapıyorsun? Korkutuyorsun beni. Öf, ne olacak? Birazcık eğlendik. Görürsün sen abla. Ben de sana çok kötü bir şaka yapacağım. İşte ablamın odasına geldim. Ablam arkadaşlarıyla dışarıya çıktı. Şimdi buraya gelemez. Onun odasını mahvedeyim de görsün. Bana şaka yapmak neymiş öğrensin. Şimdi elimde kocaman bir slime var. Onu slime'ı odasına koyacağım. Ama bu kadar yetmez ki. Bu slime'ı bütün eşyaların üstüne koyayım. Bütün eşyaları yapış yapış olsun da görsün. Şuradan bir parça koparayım. Şuradan bir parça kopardım. Şimdi şunu şöyle sallayayım. Sallıyorum. Biraz inceleyecek şimdi. Her yere yapış yapış bu slime'ı koyacağım. Ha. Şu küresine ne yapayım? Şurada bakın, ay ağ gibi oldu, görüyor musunuz slime? Bunu böyle yatağının üstüne koyayım. Örümcek ağı gibi oldu. Şöyle koltuğuna koyayım. Benle şakalaşmak, uğraşmak neymiş? Görsün. Pisi pisi, sen bu odadan çık. Sen ayak patilerine slime batar. Tatlım, minniş pisi pisi pisim. Gel, sana bir şey olmasın, sana kıyamam. Ablamın odasının kapısını da kapatalım sonra da hiç şey yapma. Şimdi ben kıyafetlerine falan da yapacağım. Sen beni seyret. Sonra birlikte odadan birlikte çıkalım. Şimdi şöyle, ay çok güzel oldu. Şu kıyafetleri var ya, şu kıyafetleri. Bakın şu kıyafetleri, en sevdiği deniz kızı kostümü falan. Şimdi hepsini mahvedeceğim. Kızı. Bütün kıyafetlerin arasına koyacağım bu slime'ı. Şu deniz kızı kostümünün üstüne en çok koymak istiyorum.
Şimdi şöyle yapayım. Biraz sallayayım açılsın. Ay yapış yapış olacak. Ay yapış yapış olacak. Ya şu slime'ı şöyle. Ay nasıl kötü görünüyor. Elbiselerinin içine koyayım. Hatta elbise çekmecesini sarayım, sarmalayayım. Bütün hepsi slime'a batsın. Örümcek ağı gibi oldu. Ha şimdi şu kar küresine, daha da yeni almıştı bu kar küresini, ikimiz birlikte almıştık. O Kromile almıştı, ben Melodi'le. Şimdi şunu da çalıştırayım. Yanık kalsın. Pili bitsin. İşte yanıyor. Şimdi onun üstünü de slime ile kaplayacağım. Benle uğraşmak neymiş öğrensin. İşte küresini de slime'la kapladım. Evet, odası çok korkunç görünüyor. Görünce çıldıracak. Pisi pisi. Gel pisi pisi, sana bir şey olmasın. Aman patilerine dikkat et. Böyle bunu görünce bir daha benimle uğraşmaz. Yaptığı şakanın ne kadar kötü olduğunu anlar. Beni çok korkuttu. Ben de aslında böyle yapmak istemiyordum ama ilk o başlattı. Umarım son bulur. Ay şöyle bir kerecik de basayım. Basmak da çok rahat. Gel pisi pisicik. Gel seni şöyle götüreyim. Hiç rahatın keyfin bozulmasın. Ay arkadaşlarla da çok güzel eğlendik ya. Çok yoruldum. Ay hemen odama gidip yatağıma yatmak istiyorum. Şu üstümü değiştireyim, pijamalarımı giyeyim. Ay ayağıma bir şey battı. Bu ne ya? Ay ayağım batıyor. Çıkmıyor. Ay ayağım. Hii, burası ne böyle? İnanmıyorum. Yatağım, koltuğum, elbiselerim. Ay kar kürem. Anne ne olmuş buraya? Ah, ne olmuş buraya? Abla sürprizimi beğendin mi? Ne sürprizi kardeşim, ne diyorsun? Her yer mahvolmuş. Kurtar beni bu slime'dan, battım. Ablacığım sen bana çok kötü bir şaka yapmıştın. Ben de sana bu kötü şakaların ne kadar kötü olduğunu göstermek için böyle bir şey yaptım. Umarım bir daha kötü şaka yapmazsın. Kardeşim ama ben sana küçük bir şaka yapmıştım. Oyuncak fare koymuştum yatağına. Sen benim bütün odamı mahvetmişsin. He, ama abla çok korkmuştum. Biliyorsun ben çok korkarım farelerden. O korku bana yetti bile. Şakanın küçüğü büyüğü olmaz. Yapma kimseye kötü şaka.
Ay tamam kardeşim, haklısın, hak verdim. Ama ne olur şurada burayı kurtarmama yardım et. Söz veriyor musun bir daha kötü şakalar yapmayacağına? Tamam kardeşim, tamam veriyorum. Ama ne olur kurtar. Hii, kar küremin de ışıkları yanıyor. Ya pili bitecek. Açık mı bıraktın? Evet. <laughs> Ay, eğlenceliymiş aslında bu şaka ya biraz. Ay tamam kardeşim, bir daha yapmayacağım. Ne olur bana yardım et. Hii, deniz kızlı elbisem. Ay saçlarıma yüzüme de yapıştı. İnanamıyorum. Polly, ne yaptın? Neyse yıkanırsın, geçer, bir şey olmaz ya. Tamam, yardım edeceğim sana. Ay şu önce şu kar küreni kurtarayım. Ay ben saçımı yıkamaya gidiyorum. Ay. <laughs> Evet, yaptıklarına pişman oldu. Şu kar küresini kurtaralım. Ama ben de çok kötü yapmışım ya. Her yeri mahvetmişim. Ay ama gerçekten her yeri çok fazla mahvetmişim. Annem gelmeden buraları temizlemem lazım. Arkadaşlar, intikam şakamı beğendiniz mi? Görüşürüz. Ay battım ben de. Yumuşacıkmış.